Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ekşi mayalı ekmek yapacağız. Ekşi mayalı ekmeğin kabarması, içinin göz göz olması için aşamalardan detaylı olarak bahsedeceğim. Mayalanma süreci ne kadar yavaş olursa ekmeklerinizde o kadar güzel sonuçlar elde edeceksiniz. Piştiğinde ise Kula ekşi mayalı ekmeği gibi misler gibi kokacak. Malzemelerin tamamını videonun altında bulabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Ekmeğin yumuşak kıvamda olmasında içerisindeki su miktarı çok önemlidir. Bu ekmek için üç yüz elli gram su kullandım. Bu da yarım litrelik bir kavanozun yarısına denk geliyor. Suyu mümkünse içme suyu kullanın. Suyun temizliği ekmek kıvamındaki önemli faktörlerden. Suyumuz oda sıcaklığında, ne soğuk ne de sıcak. Bu suyun üzerine iki yüz gram ekşi maya ekleyeceğim. Mayamı buzdolabından çıkarttım ve besledim. İki katına kadar çıkmasını bekledim. Mayanızı besledikten sonra iki katına geldiğinde ekmek yapmak için kullanılabilir haldedir. Bir başka maya kontrolü ise mayayı su üzerinde yüzdürmek. Gördüğünüz gibi suyun üzerine eklediğim maya yüzüyor. Mayanın su üzerinde yüzmesi ekmek yapmak için hazır olduğu anlamına gelmektedir. Şimdi ekmeğimi karıştıracağım kaba maya ve su karışımımı alıyorum ve homojen olana kadar karıştırıyorum. Maya ve su karışınca kuru olan malzemelerimi eleyerek ekleyeceğim. Ben bu tarif için üç farklı un kullandım. üç yüz elli gram beyaz un, yüz gram tam buğday unu ve elli gram da siyez unu bir kaba aldım. on gram tuzu yaklaşık bir dolu tatlı kaşığı olarak ekleyerek kuru malzemelerin tamamını karıştırıyorum. Kuru karışımımı iki parça halinde ekleyeceğim. Bir kısmını eleyerek ekleyip karıştırıp kalan için de aynı işlemi yapacağım. Tüm tariflerinizde kuru malzemelerinizi eleyerek eklemenizi öneririm. Elemek unu havalandıracak, hem lezzetini artıracak hem de varsa içerisindeki topaklardan kurtulmanıza yardımcı olacaktır. Kapta tüm malzemelerinizi karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi oldukça ele yapışan bir hamur olacak. Bu aşamada paniğe kapılarak un eklemeyin. Eğer un ilavesinde bulunursanız ekmeğinizin oranları değişecek ve çok sert olacaktır. Hamurumuz başta tutulamayan kendi halinde bir hamur olarak gözükebilir. Bu hamuru sekiz on dakika yoğurarak içindeki gluteni işleyeceğiz. İçerisindeki gluten işlendiğinde kıvamlı bir hamur haline gelecek. Hamuru tezgahın üzerine aldım ve kedi kaldırır gibi altından tutup havaya kaldırıp yere düşen kısmının üzerine elimdeki hamuru kapatıyorum. Burada stand mikseriniz varsa ondan destek alabilirsiniz. Size katkısı oldukça büyük olacaktır. Elde yoğurmak isterseniz bu şekilde on dakika kadar yoğurun. Yoğurdukça kıvam alacak ve daha az yapışkan bir hale gelecektir. beş altı kez tezgaha vurduktan sonra ise bir hamur kazıcı ile tezgaha yapışan kısımları temizleyin.
Tezgaha yapışan hamurlar hamurunuzun tezgaha daha çok yapışmasına neden olacaktır. Hamurumu güzelce yoğurdum. Kısmen daha az olsa da daha az yere yapışan bir hamur haline geldi. Hamuru kaba tekrar alarak ağzını kapatıyorum ve iki üç saat oda sıcaklığında mayalama işlemine başlıyorum. Bu oda sıcaklığındaki mayalama işleminde her yarım saatte bir hamurumu katlama yaparak havalandıracağım. Ve ilk yarım saat ardından hamurumu katlıyorum. Hamuru kenarlarından tutup mümkün olduğunca yukarıya doğru uzatarak kendi üzerine kapatıyorum ve bohça gibi katlıyorum. Burada elinize yapışmaması için elinizi çok hızlı ıslatabilirsiniz. Çok su kullanmanızı önermem. Su miktarı arttıkça hamurunuzun kıvamı değişecektir. Katlama işleminden sonra yarım saat daha oda sıcaklığında mayalanması için yeniden ağzını kapatıyorum ve kaldırıyorum. Şimdi ikinci katlamamızı yapıyoruz. Yine aynı şekilde az ıslattığımız elimizle kenarlarından kendi üzerine kapatarak katlıyorum ve tekrar ağzını kapatıp yarım saat sonra görüşmek üzere hamurumu kaldırıyorum. Üçüncü katlama için elimi yeniden ıslattım ve katlama işlemini gerçekleştiriyorum. Katlama yaparak hamurun kıvamındaki değişimi görebilirsiniz. İçindeki gluten işlendikçe hamurunuzun elastik özelliği de artacaktır. Ve geldik dördüncü katlama olan son katlamaya. Aynı şekilde katlamamızı yapalım ve ekmeğimizi asıl mayalama işlemine göndermeden önce şeklini verelim. Bolca unladığım tezgahıma hamurumu alıyorum ve elimle nazikçe hamuru yayıyorum. Karşılıklı olarak iki tarafından hamurun içine doğru dikiş atar gibi sıkıştırarak kapatıyorum. Bu işlemi birkaç kez yapacağız. Bu işlem ile ekmeğimizi hava aldırmaya devam ediyoruz.
Ve hamurumuzu bir tarafından tutarak rulo şeklinde sarıyorum. Rulo olarak katladığımız hamurumuzu iki elimizle veya hamur kazıyıcı ile altına doğru aldırtarak düzgün bir yuvarlak haline getiriyorum. Tezgah üzerinde düzgünce yuvarladığımız hamuru bolca unladığımız mutfak bezine alabiliriz. Mutfak bezine yapışmaması için un kullanmaktan korkmayın. Daha sonra fazlasını alacağız. Mutfak bezini alırken yuvarladığımız hamurun üst kısmı alta gelecek şekilde bezin üzerine alalım. Eğer altında açılan bir yer olursa elinizle kapatın. Üzerini de unlayarak bohça gibi dört köşesinden tutarak mayalama yapacağımız kaba alıyorum. Ve artı dört derece buzdolabında on iki on sekiz saat arası mayalamaya gönderiyorum. on yedinci saatin sonunda hamurumu buzdolabından alıyorum ve bir saat kadar oda sıcaklığında bekletiyorum. Burada hamurun üzerine nazikçe bastırdığınızda hamurunuz geri geliyor ise bu mayalanma sürecinin gayet başarılı olduğuna işaret. Ekmeğinizi fırına verirken varsa bir kürek kullanmanızı tavsiye ederim. Ancak küreğiniz yok ise benim gibi mümkün olduğunca ince bir kesme tahtasından da yardım alabilirsiniz. Kalın bir tahta yerine mümkün olduğunca ince bir tahta kullanmanızı tavsiye ederim. Yükseklik arttıkça bir basamak gibi oluyor ve hamuru bırakmanız zorlaşıyor. Kesme tahtasına yapışmaması için yağlı kağıt kullanıyorum. Yağlı kağıt ile itme hareketinizde ekmek hamurunuz kendiliğinden gidecektir. Ve geldik en güzel kısma, ekmeğe şekil verme. Burada keskin bir bıçak veya jilet kullanabilirsiniz. Bu kadar emek verdiğiniz hamurunuza dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben sol tarafa başak deseni, sağ tarafa ise bir çizik atacağım. Kafanızda tasarladığınız şekil için uygulamadan önce denemesini yapabilirsiniz. Şekillendirme işleminden sonra ise vakit kaybetmeden fırına gideceğiz. Bu sırada fırınımı da ısıtmaya başladım. Ben ekmeğimi fırın taşında pişireceğim için taşın ve fırının güzelce ısınması gerekmektedir. Eğer fırın taşınız yok ise fırın tepsinizi veya döküm tencereniz varsa döküm tencerenizi veya herhangi bir ısıya dayanıklı bir kabınızı fırınla birlikte ısıtabilirsiniz. Bir yandan kaynar suyumu da hazırlıyorum. Ekmeğimizin çıtır çıtır bir kabuğunun olması için ekmeği fırına attığımız anda fırının dibine yine ısıya dayanıklı bir kapta kaynar su ekleyeceğiz. Önceden iki yüz elli derecede fanlı ısıttığım fırınımı ekmek hamurumu atınca iki yüz yirmi beş dereceye düşürerek fansız olarak yirmi dakika pişiriyorum. Daha sonra tekrar fanlı ayarı alarak iki yüz derecede yirmi dakika daha pişiriyorum. Benim fırınımda tam kırk dakikada pişti. Pişme derecesi fırına göre farklılık gösterebilir. Ekmeğinizin piştiğini anlamak için altına kapı çalar gibi vurduğunuzda içi boşmuş gibi bir ses gelecek.
Eğer içi boş bir şeye vuruyormuşçasına ses gelirse ekmeğiniz pişmiş demektir. Fırından aldığınız ekmeğinizi tel bir ızgara üzerine soğumaya bırakın. Soğuma sırasında ekmek etrafında hava akışını sağlayın. Aksi takdirde ekmeğiniz hamurlaşabilir. En önemli kısım ise ekmeği kesinlikle ama kesinlikle sıcak olarak kesmeyin. Tamamen soğuduktan sonra kesin. Bu aşamada içini çok merak edebilirsiniz. Ancak bu kadar beklemenize biraz daha bekleyerek mükemmel ekmeğinizin tadına varmanızı öneririm. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdiden afiyet olsun.